Ne kadar acıyorum kendime. Bu yüzden başkalarına acımaya fırsat bulamıyorum. Bütün acımamı kendime harcadım. <laughs> Dilencilerden kaçıyorum. Biri yüzüme bakıp acıklı şeyler anlatacak diye titriyorum. <laughs> İnsanlık dışı oldum. Yüzümü yerden kaldıramıyorum. İşim gücüm başkalarına haksızlık etmek. Bu yüzden tutunamayanların arasında hakkım olan yeri alamıyorum. Onlar için bir şeyler yapmak arzusuyla kıvranıyorum bir yandan. Tutunamayanlar için şarkılar yazmıştım bir zamanlar. Süleyman Kargı'da kaldı hepsi. Ne garip. Bende bir sureti bile yok yazdıklarımın. Kimse kendine karşı bu kadar ihmalci değildir. Belki de iyi oldu. Bir süzgeçten geçirmek gerekirdi yazdıklarımı. Bir sürü karalama. Yazdıklarıma bir baktım ki durmadan kendimi anlatmışım. Kimseye okumadığım isabet oldu. Süleyman Kargı da işin içindeydi. Hep benim yanımdaydı. İnsanlar bir işin içinde olunca sevgi duyarlar yapılanlara. Başkası okusaydı belki pişman olurdum yazdığım için. Kendimi de düşünmemişim ki yazarken bir kenarda saklamayı akıl edemedim onları. Süleyman Kargı da kaybetmiştir inşallah. Fotoğraf albümüm de kaybolur inşallah. Ben de inşallah öldüğüm gün babam gibi unutulurum. Buna hakkım olmalı. Hiç olmazsa. Buna hakkım olmalı hiç olmazsa. Hiç olmazsa istediği gibi yaşayamadı ama istediği gibi öldü. İstediği gibi unutuldu kabilinden soğuk bir söz ederler arkamdan. Tutunamayanların arasında bile yeri yoktu derler. O kim, tutunamamak kim derler. Gerçek tutunamayanlara saygım büyüktür. Onları bir ansiklopedide toplamak isterdim. Türk Tutunamayanları Ansiklopedisi. 12 fasikül bir cilt. 12 ciltte tamamlanacaktır. 3 fasikül bir harf, 3 harf bir kelime, 3 korner bir penaltı. Benden sonra bu işi yapacak çıkmaz. Gençlik şimdi somut sorularla ilgili. Hemen işe girişmeliyim.